Bu dünyanın en cömert adamı Masahiro Hara'nın hikayesi. 1992 yılında Toyota fabrikasında çalışan işçiler bir parçayı takip edebilmek için tam 10 farklı barkodu taramak zorundaydı. Bu da çok fazla zamanlarını alıyordu. Aynı dönemde üretim hattında çalışan bir mühendis vardı, Masahiro Hara. Bu durum onun aklını kurcalamaya başladı. Evine gittiğinde bile bu sorunu düşünüyordu. Bir gece dünyanın en eski masa oyunlarından biri olan Go oyunu oynarken siyah ve beyaz taşlara dikkat etti ve kendi kendine sordu. Acaba bu siyah beyaz taşlarla kodları temsil etmek mümkün mü? Tam 6 ay boyunca bu fikir üzerinde çalıştı ve sonunda QR kodunu icat etti. Hara bu buluşunu Toyota'ya sunduğunda şirket ona dedi ki, bu icadı tescil ettireceğiz, herkes kullanmak isterse lisans ücreti ödeyecek. Ama Masahiro farklı düşündü. Ben bu icadı insanlığa hediye etmek istiyorum dedi. Dünyayı değiştirmek istiyorsan sahip olduğun her şeyi dünyayla paylaşmalısın. Bugün QR kodlar sayesinde günde 2 milyardan fazla işlem yapılıyor. Yani bir içecek aldığında bile bu bir işlemdir. Bu işlemlerin günlük toplam değeri 35 milyar dolar. Kısacası Masahiro Hara trilyon dolarlık bir icadı tamamen ücretsiz olarak dünyaya verdi. Peki siz olsaydınız böyle bir icadı ücretsiz olarak herkesle paylaşır mıydınız? Beğenileriniz ve yorumlarınız bize enerji veriyor. Kanalımıza abone olun ve bizi onurlandırın.